Okudum, kabul ediyorum ya. Yani. Sözleşmeyi kabul ettiniz. Evet. Abi bu abi? Tamam. abi bu mu... <gülüyor> <gülüyor> dökün, Yavaş lan. <laughs> Belgeselde. Tamam. <laughs> <Ya> çok iyi. <laughs> <laughs> Böceklerin kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Aman öfkeliyim. Hadi yaşa. Hadi göt. <laughs> Sen kilo mu aldın lan? E davar da gibi yiyorum oğlum. Ay ne alakası var Buse? Ağzı nasıl çıkarın seni oğlum? Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Hadi bir dinle. Sen bir, bir dur. Güzelim. Hadi. Ya. Oğlum. eve. Evet. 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 Allah. Ha Baba dedi baba. Anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik o mu? Ulan Burak yalanın mı baksın? Yalancı. Sıfır lan. Kapına köleyim desen. Babamın yanında artistlik yapma. Abi sen yokken dövüyor baba. Ne dövmesin Aa, kardeşim? Al kafamı vurma <laughs> abi bir daha yap. Berk chatdesin biliyorum. Bir tutamayın. Çünkü sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. Tanıtışımız manita yapmış. <laughs> Verin mi lan evin anahtarını hadi abi. <gülüyor> <gülüyor> Hoş geldin yavrum. o gün <laughs> STV'ye dönmüş. Şükretme işte zındır. Bir de idrar tahlili yapalım. Tabii ki canım. Amca işeceğim bunlar. Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe? Hocam ben böyle... hatırlattım ama. Ama bağırma ben sus sus. Hocam üçüncü <laughs> <sor gülüyor> hey, hatırladım tamam. Şimdi, ya ben ne oluyor be? Ayşe. Lan ne gözüm yanıyor. Eş bak. Kavga ile hiçbir yere varamazsın. Çok yanlış Kavga ettim Bir de dayak verin. Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paran ne <laughs> <laughs>

Kanka, Kanka kancı da ver. Namık zat kahvelerini. Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Siz de hangisiniz? Ama ne var bu çocuğu sen kime şu? Ölüyoruz ama ne oldu? Yalnız renkler çok... O kadar doğru ki bize şaşmaz yani. Şaşmaz gerçekten. Çok güzel. Değil. Oh, çok eğlenceli. <laughs> Ya görmez kimse ya bu, ya, görmez. ya bu güzel. <gülüyor> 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 Doğru. Annne ne yapıyorsun? Tamam, çok güzel. <laughs> hey, no, <Sergi> hoş, <laughs> hoş geldin Serci. Ben bir geri alıp unuttum orayı. <laughs> tamam, ilk Atmacık çık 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 sen bu oyundan çık. Çık a çık a çık. Ne salak ya. Ya abi o kadar güzel şeyler yakalıyor ki. Evet. Yemek feli var. Babya yaptım oğlum. <laughs> evet abi. Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem yaptı sucuk da var, top da aldım. Güzel. Aykut. <laughs> Anladım. Peki kıta? Hanımcığım senler müsrif misin? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor, balık krakeri mi nedir? Oğlum siz salak mısınız, gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Şimdi o, adı Ömer, aferin sana. 20. yüzyılı, yeter be! Sus artık! Arkadaşlar biraz ses sözlü, yani dinlemek isteyen olabilir. Please, please, please. tek Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var. Benim yok bir tek ama. <laughs> evet başla. ya yani niyeyse bu Türkiye kısmı gelince benim aklıma hep chat geliyor ya. Niye böyle oluyor bir istansız olarak kafamda siz oluyorsunuz. Bakamayacaksan niye doğurdun? <gülüyor> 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 hocam, <gülüyor> hocam, <bakamıyorum>. <gülüyor> <gülüyor> bu son dönemin en çok tutulan parfüm Aykut Bey. Abi bir de Lacoste var. Lacoste'a 5 lira. Vallahi. <laughs> Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? <laughs> <laughs> Hocam Aykut uçuyor. <laughs> salak salak konuşma. Ya <laughs> et, yaho.com ya. Ben Fransayım bu boy alt Aykut, feed Ceza, Etot, Meydan.com Kusacağım birazdan. Bir karamel macuya alabilir miyim? Ben de seviyorum. Bence gülücük bir imza alayım. Olsunlar. Olsunlar. Kapısı, Excuse me, Mr. Officer. I have got one pencil. Yes, I don't. <laughs> oh, babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyoruz? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değiliz Yer alır. <laughs> kaç dakika kaldı? Şu üç dakika var hocam. Hayır hocam on dakika var. Daha varmış. On dakika var Sen konuşma. <gülüyor> <gülüyor> yani, yes, I don't. Ya oğlum niye konuşuyorsun? <laughs> Günce yapar seni. Özür dile mi? <laughs> Yerli mi yabancılı? Lan, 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 lan bu lan, ne? Ben anlamadım. Oğlum çokıştın kalkalım hadi ya. Bir doğrulsana dedeğini içiyorum dede. Tamam neden? Ne, neden <laughs> Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir? Hocam her pazartesi aynı hafta. Ne bakıyorsunuz oğlum Aykut. Ama ne yapıyor? Beni seçerseniz e anoz yaptıracağım. En sevdiğim tayfaydı bu arada benim lisedeyken. Casino Teacher, Casino Teacher 78 izleyiciyle beraber baskın yapıyor. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim Casino. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama kötü yan oyu vermesin. O <gülüyor> <gülüyor> Yine oraya dalmış gibi. Ben bir de mesela sınavlardayken sizde de oluyor mu bilmiyorum ama şimdi bir yere daldığımda hoca sanki kopya çekiyormuşum gibi hissetmesin diye farklı şey, farklı triplere giriyorum. Böyle şeyler yaşıyor musunuz? Değil mi? Ben özellikle hani sınava yoğunlaşmaya çalışıyorum. Evet. Ne evet çocuklar çiçek oluyoruz. Ben Beyler sessiz bu da kafa yani ya. İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz? Aaaa! Çörlüğü aaaa! Nasıl bırak? Sığır! Umarım tutumuz! bak sen devam et. Git bir şey Oğlum çık lan bak o gir lan. Hadi çık lan lan oğlum çık Aykut Bey, merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davayım. Abilere kominituk. Bir kere daha fazla. Kenarda. Alo, az Ya ona sana şunu ya. Doğru. Burada da yok. Ahade. Hadi. arkadaş ben de değil mi? Şu işi mahallede sen turumadan kızım. <gülüyor> <gülüyor> ya kardeşlik varken, çap. Ya, niye kardeşlik varken? Boru, boru. Niye kardeşlik varken? Niye kardeşlik varken? Niye kardeşlik varken? Niye kardeşlik varken? Niye kardeşlik Niye kardeşlik varken? Niye kardeşlik varken? Niye Niye kardeşlik varken? Niye Olum ben ben s**t girdim ben Tamam baba kapat Ayy Tamam kapatıyorum Ya oyun gitti niye çıkıyormuşum Nikola Tesla Sertürre buradan Kudur link gelmiyor donate olarak atman gerekiyor Kudurlu. bekliyorum Nokta.com bu kadar Nikola Tesla Kosül nasıl alınır Kudurdum Nokta.com bu kadar İçerik de baya farklıymış Ya Rabbim nasıl yaratmış? Oğlum sayfaları kartodan aramaması var lan I see that people. Ya o challenge'lar çok güzeldi. Meslek lisesi şeyi falan. Oh. Ama bir e? <laughs> Hadi lan çabuk ol. <laughs> lan ne yapıyorsun <laughs> <laughs> Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Nasıl çıkışta görüşürüz hocam hani böyle sınıf ortamında. Cenk 25. yaşın kutlu olsun. 25 mi oldun? Öp bakayım elimi. Al bu da hediye. Al bakalım. Ben çıkıyorum. <laughs> <laughs> ya üzülüyorum ben ben olunca. Ben çıkıyorum. <laughs> Geç kalma. Ne bağırıyorsun be Ne Bravo. Ayağına nazar değmesin. <laughs> Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz. be. Annem, çay ver, çay. atılmıyor galiba. Aa, ama böyle link göremiyorum. İstersen eksiye ulaştırmaya çalışırız. Sadece o. Tüyü bitmemiş Merkür halkı. Burkeri <laughs> <'ı> Mark Murkmi. <laughs> <Atlarım bana. gülüyor> <Açırsın saniye. gülüyor> Selam anne, odamdayım. Anne, ben top oynayacağım, çıkıyorum. Allah Allah bırakmış amına kodumun ya Ayşe çay gözler Sabahtan beri Ulan ayva çiçek açtı. Sıçrı Yaz mı gelecek Bir susun be Gönüllü bu <laughs> BAKAMAYACAKSAN niye doğurdun gerizek Aptal salak Bakamayacaksan niye doğurdun ne ya? DC'ye zaten attım linki videosunu bakarsın tamamdır Exo Exo Lan bok mu yedim ben? Ha bunu da çözdüm bu soru da çözdüm Hepsini çözdüm <gülüyor> <gülüyor> ya da duvar gibi bir lira atıp da bir yerine düşürmek. suyun kaynaması gibi. <gülüyor> <gülüyor> bırakıp yerleşsin? <laughs> bunu da çözdüm. Bu soru da çözdüm. Hepsini çözdüm. Bizim <laughs> Ben istiyorum ben. İmadem. Maşallah. Maşallah. Ver tosun bu tosun tosun. Everybody wants your body, so let's <laughs> Bakın ben fotojenik bir insanım. Normalde kendim çekince aynısı bana da oluyor. Evet. Ya ben biri beni çektiğinde gerçekten çok çirkin çıkıyorum. Erkekler. Yok mu? <laughs> Kadınlar. Kızım beni takip etme. Be. Nerede Ne Evet. Yes. Evet, okay. All okay. right. Tamam. Tamam. bana bunu açıkla. Kardeşim adam ne al diyor? Ne er, bak burada 24. hayalet. Uyar <laughs> <diyeceğim. gülüyor> <laughs> Oh, eh, eh. <laughs> Damadın dengesinden bir şey kaldı. Sana <laughs> dedim evet. ya akşamlar. Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. <laughs> Kızın gel. We climbed a mountain. Yok öyle mi? İkide bir buçuk kıyma la. Oha bu ne be? Ya <laughs> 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 Ya durduramıyorum. Kıız. bakalım şu okumuş pirinci. Aa Otonuz teyzeler. Pirin. İç, i̇çerisi soğuk. Okumuş sobayı dağında. Ne bakıyorsunuz be? Köpekler. <laughs> hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Şikirin salağı ya. Evet. İngilizce nasıl? diyorsun? <laughs> Hello children, how are you today? Let's begin now

Baba başka çocuklar da var okulda diyor. Şikayetim <laughs> <laughs> var cümle yazsaktan. <laughs> Dillerimi hakim ben. Kuzanma kuzanma. İki saat sonra. Aa, ya, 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 ya. Kim geliyor tahtaya? <laughs> Aga, evet. <laughs> Doğru lan. <laughs> Ay, ya ben, ben iyice lan falan demeye başladım. Ben de bir tuhaflıklar oluyor. Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi? 2015. Aynen aynen devam devam. Aha bu oldu. <laughs> bu da tamam. Yakıştı valla. Ay o çekerizmiş be. Yazıma gelecek. Bistusun be. Gönül sen hmm. <laughs> bu seni tanıdı. Yazmıyor. Hayır bu. Hadi çalışın. Nasıl nerede kaldı lan? sabah namazına inşallah. Tamam mı be? Ama bunun şart de var mesela bazı. Ne ge selfie. Anladım. Peki kriterleriniz neler müsfet bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz bana kraken soruyor, balık kraken. Bir dakika bir şey diyeceğim. Diğer diğeriyle biraz benziyor bunlar. Yo çok iyiymiş. Bırakmayacağım. Beni bırak sen devam et. Kim düşüyorum ben? Oğlum çek bak o kıyım lan. Ben çek lan ulan. Ben ne yapayım? Emre'yim. Emre'yim. Aç bu Neyse Ha tamam. <laughs> Buradan sonrası farklı. Aa, değil şey, değil. Aa, lan bırak. Sır. Oooo <laughs> çok iyi sayı be. Anne lan bak